İzmir'den herkese tekrar sevgiler, selamlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine bir çay saati için ya da akşam yemeği için harika bir salata meze tarifi hazırladım. Buyurun başlayalım. dört adet kemer patlıcana ihtiyacımız var. Patlıcanlarımız, e, közlenmeye uygun. E, şöyle bir kilonun biraz üzerindeydi. Hemen bıçakla birkaç, e, böyle çizik atıyorum üzerine ve közmatiğimin üzerine yerleştiriyorum. Bu közmatik on yıldır kullandığım bir şey ve çok memnunum. Eğer halen mutfağında olmayanlar varsa, e, fiyatı da çok ucuz, otuz otuz beş liraydı şu an. Mutlaka temin etsinler. Evet, ocağımın böyle yüksek ateşte ocağıma yerleştirdim. Şimdi ters yüz edeceğim. Hemen bir on on iki dakikada, e, yüksek ateşte közlenmiş olacak. iki yüz yirmi derecede fırında da közleyebilirsiniz patlıcanlarınızı tabii ki. Patlıcanlar közlenirken şöyle bir avuç kadar, yani bir çay bardağı kadar, e, kurutulmuş domates alıyorum bir kasenin içine. Üzerini geçecek kadar kaynar su ilave edip üzerine de bir kapakla kapattıktan sonra diğer işlemlerime devam ediyorum. Ben diğer işlemlerimi yaparken bu biraz yumuşayacak, şişecek. Sonrasında kullanıma hazır hale gelecek. Hemen tekrar ocağa dönüyorum. Bakın patlıcanların bazen böyle alt kısımları yumuşamayabiliyor. Onları da böyle dik tutarak biraz böyle bekleyerek hemen yumuşatabilirsiniz. Patlıcanlarım artık hazır. Hemen onları şöyle küçük bir, e, tabağın içine alıyorum. Üzerini streçle kapatacağım. E, şöyle bir on beş yirmi dakika kadar dinlenecek ve böylece kabuklarından kolayca, e, çıkarabileceğim. Dilerseniz kapaklı bir tencereye de koyabilirsiniz. Evet, e, ya da poşet geçirebilirsiniz üzerine. Hemen tahtamın üzerine bir tanesini alıyorum. Ama burada önemli bir püf noktası var. Patlıcanların acı suyu olabilir. Bu yüzden mutlaka bir süzeyin üzerine koyacağız içini çıkardığımız patlıcanları. Hiç bilmeyenler için nasıl çıkarıldığını da göstereyim. Hemen bir kaşık yardımıyla böyle karnını yarıyoruz. Kenarlardan, e, şöyle kabukları dışa doğru sıyırdıktan sonra hemen bir bütün halinde kolayca sıyırıyoruz. En kolay patlıcan çıkarma şekli. Hiçbir şekilde yoğurdunuz kararmasın istiyorsanız tabii ki bir, e, kez olmak üzere suyun altına da tutabilirsiniz ama ben gerek duymadım açıkçası. Patlıcanlarla da işlemlerimiz, e, tamamlandı sayılır. Şimdi süzeyin üzerinde ben diğer malzemelerle ilgilenirken biraz bekleyecek ama bekleme sırasında kararma olmasın ve acı suyu tamamen alta insin diye yarım limon sıkıyorum.
Tadını hiçbir şekilde olumsuz etkilemeyecek. Bunun garantisini verebilirim size. Evet, bu arada domatesleri kaynar suda bekletmiştik. Bakın şiştiler, yumuşadılar. Şimdi bunları hemen bir süzelim. Sonrasında şöyle tavla zarı büyüklüğünde olacak şekilde doğrayalım. Kuru domatesim yok ve bu tarifi nasıl yapacağım diyorsanız kurutulmuş biberle de yapabilirsiniz aynı yöntemle. Ya da böyle közlenmiş kapya biberiniz varsa, e, konserve olabilir ya da marketten satın alabilirsiniz. Onunla da yapabilirsiniz. Evet, şimdi çok az e, cevizim var. Şöyle küçük bir kase ve bir çay kaşığı kadar da kekik kullanacağım. Bu e, yabani kekik, dağ kekiği. E, eğer elinizin altında yoksa normal kekikten de yarım çay kaşığı kullanabilirsiniz. Evet, küçük bir tavanın içine yarım çay bardağı olacak şekilde zeytinyağı alıyorum. Tabii ki yoksa ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz. Hemen domates kurularını ekliyorum ve bir iki dakika olacak şekilde kavuruyorum. Çay kaşığının ucuyla tuz, bir çay kaşığı kekik ve dolu dolu bir çay kaşığı da toz kırmızı biber ilave ettikten sonra hiç beklemeden hemen iri doğranmış cevizleri ekliyorum. Ve fazla değil, bir dakika çeviriyorum, alt üst ediyorum. Evet, bir kenara alacağım ve soğuyacak. Ben de diğer işlemlerime devam edeceğim. Ben bu işlemleri yaparken patlıcanlar da e, süzgecin üzerinde bekliyordu. Şimdi bakın acı suyunu da görmüş olacaksınız. Patlıcanları hemen tahtamın üzerine alıyorum. Öncelikle böyle gelişi güzel olacak şekilde doğruyorum. Sonrasında da çatalla eziyorum. Mutlaka çatalla ezin. Sakın el blenderı kullanmayın. Çamurumsu bir havası olur. Çünkü yerken patlıcanlar biraz ağza gelsin istiyoruz. Bunun için de en iyi ezme yöntemi bardakla ya da başka bir şeyle değil, emin olun çatalla ezmek. Tabii ki bunu benim gibi tahtanın üzerinde yapmak zorunda değilsiniz. Normal, e, servis tabağının içinde de yapabilirsiniz. Biraz acılık vermek istiyorum. E, mutlaka iştah açıyor acı olduğu zaman. Eğer acı seviyorsanız benim yaptığım gibi böyle iki adet çok acı biberim vardı ama onları böyle incecik olacak şekilde doğruyorum. Artık yoğurdumuzu hazırlayabiliriz. Bir su bardağı süzme yoğurdu suyla incelttim. iki diş sarımsağı üzerine rendeliyorum ya da ezebilirsiniz. Bir çay kaşığı da tuz ekliyorum. Normal yoğurt kullanacaksanız dolu dolu iki su bardağı yeterli gelecektir. Güzelce karıştırıyorum ve artık servis aşamasına geçiyorum.
Evet, servis, e, tabağımızın içine önce patlıcanları güzelce yerleştirelim. Sonrasında da yoğurdu ekleyelim. Evet, yoğurdun kıvamı biraz size gevşek gelebilir ama, e, özellikle bu şekil yaptım. Çünkü patlıcanın sürülebilir olmasını istiyorum. Eğer böyle süzme yoğurdu çok sulandırmadan yapmış olsaydım daha tok bir, e, salata meze olurdu. Şimdi yoğurt fazla gibi de görünebilir gözünüze ama patlıcan yapısı gereği sünger gibi içine çekiyor sıvıları biliyorsunuz. Bu yüzden bakın karıştırıyorum. Tamamını içine çekecek, hatta biraz daha bile isteyebilir yoğurt. Evet, tamamlandı neredeyse. Bakın az önce de belirttiğim gibi iki su bardağı yoğurdu tamamen çekti. Beklerken daha da katılaşacak. Bu aşamada tuzuna da bakmanızı tavsiye ederim. Evet, hazırlamış olduğumuz kuru domatesli, cevizli, baharatlı sosu da üzerine yerleştiriyoruz. Kenarlarına da isteyenler alsın diye bu şekil çok acı biberlerimizi koyduktan sonra biraz zeytinyağı gezdiriyoruz. Özellikle zeytinyağının, çiğ zeytinyağının kokusu gelsin, lezzeti gelsin diye. Evet, sizler de kuru domatesli patlıcan ezmesini, yoğurtlu patlıcan ezmesini eğer denemediyseniz bu tarifle güvenli deneyebilirsiniz. Emin olun herkes bayılacak bu tarife. Videolarımı izliyorsanız ve beğeniyorsanız lütfen o güzel değerli yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek kısmet olur inşallah diyerek videomu burada noktalıyorum. Kendinize iyi bakın. Hep sağlıklı, hep mutlu, hep güler yüzlü kalın. Hoşça kalın.